Herkese merhaba. Bugün Celsius Coffee'den Etiyopya Hambella demleyeceğiz. Demlemeye 80 mililitre kadar bir su ile ön demleme yaparak başlıyorum. Daha sonra yatağın kurumasını bekliyorum. Bu noktada 80 mililitre kullanmamın nedeni ise çözünmeyi daha fazla arttırmak. Bu nedenle su sıcaklığı olarak ise 95 derece Peak Water 3.2 ayarında bir su kullandım. Daha sonrasında 200 mililitreye kadar dairesel olarak döküşe devam ediyorum. En son ise kenarlardan toplayarak yaklaşık 40 mililitre daha su ekliyorum ve 240 mililitre ile döküşümü tamamlıyorum. Kavurucunun tadım notları ise şöyle: şeftali, tatlı portakal, dutsu meyveler, çikolata. Bu demleme reçetesiyle kahvedeki asitliği biraz daha ön plana alarak narenciye tatlarını ön plana çıkardığımı söyleyebilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi her perşembe saat 21'de Kahve Masası YouTube kanalında Pepuk Kahve ve TR'den Kahve olarak canlı yayındayız. Sizler de bize destek olmak isterseniz Instagram'dan ve YouTube'dan bizleri takip edebilirsiniz.